Sayın Valim, değerli milletvekillerim, <clears throat> saygıdeğer başkanlarım, Türkiye Petrolleri ve Enerji Bakanlığımızın çok kıymetli çalışanları, kıymetli konuklar, değerli basın mensupları. Çok değil, bundan üç yıl önce Yavuz Sondaj gemimizi, gemimizi ilk derin deniz sondajına uğurlamak için yine bir araya gelmiştik. Aradan geçen üç yılda ortaya koyduğumuz emeklerimizin, gayretimizin, alın terimizin sonucunda güzel neticeler aldık hamdolsun. Milletimize müjdeler vermenin haklı gururunu yaşadık hep birlikte. Türkiye'nin kaderini değiştirecek beş yüz kırk milyar metreküplük doğal gaz keşfimizle Türkiye'nin enerji bağımsızlığı için önemli bir adım attık. Bu işler elbette bugünden yarına olan işler değil. Bu başarılar hem masada hem de sahada yapılan uzun süreli, dikkatli ve detaylı bir planlama, strateji ve aksiyon planının bir neticesi, bir ürünüdür. Bu işler elbette bir kişiyle de olmuyor. Arkasında yedi yirmi dört yoğun bir şekilde çalışan bir ekibimiz var. Yine arkasında ciddi bir ekip çalışması, donanım var. Sonuçta bu başarılar hepimizin. Bu başarılar seksen dört milyon vatandaşımızın, insanımızın başarısıdır. Bütün Türkiye'nin bu başarılar. Bu müjdeler bizimle birlikte gelecek nesillerin olacak inşallah. Filyos'u her ziyaretimde şunu görüyorum ki burada bu işe kendini adamış, bu işe gönlünü koymuş, büyük bir tutkuyla, azimle çalışan bir ekip var hamdolsun. İsimlerini belki tek tek burada sayamıyoruz. Onlar bu işin birer gizli kahramanları. Ama yazdıkları hikaye iki bin yirmi üçü, iki bin elli üçü, iki bin yetmiş biri kurgulayan Türkiye'nin başarı anahtarlarından birisi olacak inşallah. Bizler bu yola bir amaç için, bir hedef için çıktık. Bu yolda bir sürü engelle karşılaştık. Hiçbirine aldırmadık, <clears throat> yılmadık. Çünkü şunu biliyoruz ki biz Fatih'le, Yavuz'la, Kanuni'yle, Barbaros'la ve Oruç Reis'le Türkiye'nin yarınlarına dümen kırmıştık. Bu yoldan geri dönmemeye de kararlıyız. Çünkü rotamız istikrar, pusulamız gelecek, istikamet, istikametimiz büyük ve güçlü Türkiye.
Yapabileceğimizi biliyorduk çünkü kendimizi, gücümüzü, arkamızdaki desteği iyi tanıyorduk. Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü iradesi ve desteğiyle seksen dört milyon her bir vatandaşımızın maddi ve manevi katkılarıyla bütün zorlukları aşacağımıza inanıyorduk. Bu uğurda yılmadan mücadele eden, büyük bir özveriyle bütün varlığını ortaya koyan bütün ekibe yürekten teşekkür ediyorum. Kıymetli misafirler, biz ilk günden bu yana hep varsa mutlaka bulacağız dedik. Hamdolsun Cenab-ı Hak yüzümüzü kara çıkartmadı. Filyos'ta hummalı bir çalışma sürüyor uzun bir zamandır. Bütün gayretimiz Karadeniz gazının ilk fazını, yani ilk etabını Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üçte milletimizin hizmetine sunmak. Bugüne kadar Karadeniz'de sekiz kuyumuzun sondajını tamamladık. Bir kuyuda da arama sondajımız halihazırda devam ediyor. Türk Ali bir ve Türk Ali iki kuyularında alt tamamlama operasyonlarını ve farklı seviyelerde yapılması planlanan test çalışmalarını da tamamladık. Deniz tabanı etüt çalışmalarımızı da bitirdik. Karadeniz'in derinliklerindeki gazı gün ışığına çıkarmak için gemilerimizde yoğun bir mesai harcıyoruz. Bugün de yaklaşık altı aylık bir hazırlığın, bakımın ardından şu anda önünde dikildiğimiz Yavuz sondaj gemimizi Karadeniz'deki ilk görevine uğurlayarak sahadaki faaliyetlerimize önemli bir ivme daha kazandırmış olacağız. Yavuz gemimiz daha önce biliyorsunuz Akdeniz'de çalışmalarını yapıyordu. Yine Yavuz'un on yıllık özel periyodik survey çalışmaları kapsamında marin, sondaj ve kuyu kontrol sistem ve donanımlarının inspekte, bakım, test, kontrol, yenileme ve yükseltme çalışmaları tamamlandı. Sakarya gaz sahasındaki üst tamamlama faaliyetlerini yürütmek için gerekli sistem ve ekipmanlar da yükleniyor, yüklendi. Şimdi artık sefer zamanı. Yavuz'u birazdan Sayın Genel Müdürümüzün de ifade ettiği gibi bu açtığımız kuyuların deniz tabanındaki işlerini başka bir ifadeyle üst tamamlama operasyonlarını, yani Karadeniz gazını milletimizle buluşturmada önemli bir aşama olan kuyubaşı vanasını deniz tabanına indirmesi için Türk Ali iki kuyusuna uğurlayacağız. Biliyorsunuz Fatih ve Kanuni sondaj gemilerimiz de Karadeniz'de faaliyetlerini halihazırda sürdürüyor.
Fatih, Gökçebey bir kuyusunda keşif amaçlı sondajına devam ediyor. Kanuni sondaj gemimizi de dün itibariyle alt tamamlama operasyonları için Türk Ali beş lokasyonuna gönderdik. Yavuz'un da göreve başlamasıyla üç gemimizle aynı anda Karadeniz'deki operasyonlarımızı sürdüreceğiz. Biz çalışmakla, gayret etmekle ve mücadele etmekle mükellefiz. Takdirde, başarıda, zafer de Allah'tan. Değerli misafirler, Karadeniz gazını iki bin yirmi üçe yetiştirmek için Filyos'ta insanüstü, olağanüstü bir çalışma devam ediyor. Bugün dünyanın en büyük inşaat projelerinden birisi burada yürütülüyor. Deniz tabanı üretim sistemleri, deniz tabanı iletimi ile M E K boru hatları, kordon hattı, akış hatları ve kara üretim tesisi işlerini kapsayan mühendislik, tedarik, inşaat ve montaj sözleşmelerinin büyük bir kısmı tamamlandı. Kıta yamacı ve deniz tabanı mobilizasyon işlerine de başladık. Teslimat süresi uzun sürecek ekipmanların siparişlerini verdik. Peyderpey tamamlandıkça da alana intikal ediyor. Şu anda alanda zaten birazdan belki kameralarda gösterecek. Ee, hemen hemen hiç boş yer, boş alan kalmamış durumda. Borular bir tarafta, diğer ekipmanlar, vanalar, kontrol üniteleri hepsi limanın çeşitli e, yerlerinde depolanmış, gönderilmeye hazır bekliyorlar. Biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda de, deniz tabanına süreceğim, süreceğimiz ilk boruların teslimatını gerçekleştirildiğini söylemiştik. Temmuz ayına kadar inşallah boruların tamamı Filyos'a gelmiş olacak ve onları da Temmuz, Ağustos gibi artık büyük bir e, su altına boru hattı döşeyen gemimizi de getirdiğimizde o işlemleri de hızlıca başlamış olacağız. Yavuz'un görevi kuyubaşı ekipmanı başta olmak üzere deniz tabanına indirilecek kontrol ekipmanlarını ve sistemlerini yerleştirmek olacak. Kuyubaşı vanası yaklaşık altmış beş ton ağırlığında ve yine yaklaşık altı metre genişliğinde ve beş metre uzunluğunda bir büyüklüğe sahip. Neredeyse iki katlı bir bina yüksekliğinde.
Kuyu başı içerisinde neler var? Akış ölçer dediğimiz sensörler, dedektörler ve çeşitli vana takımlarıyla üretilecek gazı kuyu başından üretim dağıtım haznesine iletecek ekipmanlar bu kuyu başı takım ünitesinin içerisinde şu anda yerleşik durumda. Teknolojik ve sofistike bir işlem olan kuyubaşı vanasının yerleştirilmesini uzaktan kumanda edilen su altı robotlarla gerçekleştireceğiz. Yavuz, Türkali ikinin ardından diğer kuyulara geçerek oradaki üst tamamlama faaliyetlerinde de görev alacak. Üst tamamlama faaliyetlerinin ardından boru hattını açtığımız kuyulara bağlayacağız. Buradaki en önemli faaliyetlerden biri de biliyorsunuz üretim tesisi. Karadeniz gazını ulusal şebekeye buradan, içinde bulunduğumuz bu lokasyondan bağlayacağız. Orada da tesisimizin üst yapı çalışmalarına başladık, hızla ilerliyor. Burada tabiri caizse arı gibi çalışan bir ekip var. Gerek Türkiye Petrolleri'nin çalışanlarının, gerekse yüklenici taahhüt grubunda yer alan firmaların çalışanlarının şu anda yedi yirmi dört burada yaklaşık iki bin kişiye varan bir çalışan insan sayımız var. Enerjinin en büyük projelerinden birisi burada Filyos'ta yükseliyor. Buraya konulan her bir tuğlayla, temele atılan her bir harçla Türkiye'nin enerji bağımsızlığı da günden güne yükseliyor. Kıymetli misafirler, son günlerde meydana gelen konjonktürel gelişmeler daha fazla yerli, daha fazla yenilenebilir mottosuyla yürüttüğümüz faaliyetlerin Türkiye'nin geleceği adına nedene, nedenli ne kadar önemli olduğunu bir kez daha ortaya koymuş oldu. Sadece Karadeniz'de değil, Doğu Akdeniz'de de doğal gazla ilgili önemli gelişmeler olacak inşallah önümüzdeki günlerde. Üç yıl önce Yavuz'u uğurlarken bölgedeki projeler için kilit ülkenin Türkiye olduğunu söylemiştik. Türkiye'nin her zaman işbirliğine açık olduğunu, bölgenin refahı ve huzuru için elini taşın altına koymaktan hiçbir zaman çekinmeyeceğini belirtmiştik. Her zaman görüşmeye, diyaloğa, konuşmaya açık olduğumuzu da ifade etmiştik. Bugün geldiğimiz nokta, yürüttüğümüz politikaların nedenli doğru, ayakları yere basan ve uzun vadeli olduğunu bir kere daha göstermiş oldu. Bugüne kadar hayata geçirdiğimiz uluslararası projeler bizim referanslarımız.
Bu projeler Türkiye'nin güvenilir, stabil ve stratejik bir ortak olduğunu bir kez daha ispat etti. Biz her zaman yapıcı bir tavırla, bütün tarafların hak ve menfaatlerini gözeten bir anlayışla hareket ettik, etmeye devam edeceğiz. Bundan sonra da bu şekilde hareket etmeye sürdüreceğiz. Bu çerçevede haklarımıza karşılıklı saygıyla Doğu Akdeniz'i de enerji arz güvenliğinin yeni rotası haline getirebiliriz. Doğal gaz kaynak çeşitliliğinin artması ve arz güvenliğinin sağlanması için kaynak ülke ve güzergah seçeneklerinin artmasından yana olduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bu durum hem bizim hem de Avrupa'nın arz güvenliği için önemli, büyük bir önem taşıyor. Az önce de bahsettiğim gibi işbirliği içerisinde uluslararası hukuka uygun karşılıklı saygı temelinde istikrarı, barışı ve huzuru destekleyen her projede biz yer alırız. Sözlerime burada son verirken bu süreçte yoğun çaba ve emeklerinden dolayı bakanlığımız çalışanlarına, Türkiye Petrolleri Genel Müdürümüze ve bütün personelimize, liman çalışanlarımıza, yüklenici firmaların emekçilerine, mühendislerine, yöneticilerine teşekkür ediyorum. Yine bir teşekkürü de Zonguldak ilimize, başta Sayın Valimiz, milletvekillerimiz, siyasi partilerimizin temsilcileri olmak üzere Zonguldak halkına yapmak istiyorum. Hakikaten onlar e, bizi bağrına bastılar. Her fırsatta geldiler, heyecanlarını bizle paylaştılar. Geçtiğimiz yüzyılın enerji kaynağı, enerji yıldızı kömürdü. Zonguldak kömürle anıldı. Bu yüzyılın enerji kaynağı doğalgaz, o da yine Zonguldak'ımızda var hamdolsun. Kısmetli, nasipli bir kentimiz. Rabbim Zonguldak'ın, Zonguldaklıların bahtını, talihini açık etsin efendim. Bu vesileyle tabii içerisinde bulunduğumuz Ramazan ayının rahmeti ve bereketi vesilesiyle Cenab-ı Hak'tan yapacağımız işleri hayırla tamamlamasını da niyaz ediyorum. Yavuz sondaj gemimizde görev yapacak bütün personelimize de başarılar diliyorum. Yolunuz açık, rüzgarınız kolayınıza olsun. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun.